Merhaba arkadaşlar, Uğur Yapı Gayrimenkul'dan Hanifi ben. Bugün sizlere Aydın Didim Akbük'te çok güzel, denize 1,5 kilometre mesafede olan 352 metrekare bir arsa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Arsamızın fiyatı 6 milyon 150 bin TL. Birazdan detaylar geliyor. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi arsamız 352 metrekare, 15'e 30'lu villa imarlı. Eğimden dolayı bir kat daha fazla yapılabilir. Toplamda 3 kat çıkabilirsiniz. Arsamızın yeri dediğiniz gibi zeminden bile tamamen deniz manzarası gözüküyor. Binamızın alt kısmı arkadaşlar toplamda 52 metrekare kullanım alanı var. Toplamda yaklaşık olarak 160 metrekare 3 katla birlikte 160 metrekare kullanım alanı var. Arsamız emsallerine göre fiyat olarak gerçekten çok uygun. 6 milyon 150 bin TL. Bölgede yapılan villalar 15 ile 20 arası fiyatlarla var arkadaşlar. Arkadaşlar denize mesafemiz dediğimiz gibi denize 1,5 kilometre mesafemiz var. Bölgede yaşayanlar var. Çevremizde çoğunlukla villa bölgesi arkadaşlar. Dediğimiz gibi çevredeki olan villalar 15 ile 20 milyon arası fiyatlandırma var. Burası da yaz kış yaşanabilen bir mevki arkadaşlar. Bölge fiyatlarına göre arsamız fiyatı gerçekten uygun. Arkadaşlar arsamız konumu gerçekten harika bir yerde. Fiyatı dediğimiz gibi 6 milyon 150 bin TL. Detay bilgi için lütfen bizleri arayın.